Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Şunu açamadım. Şuraya sıkışmış. Ama en sonunda başardım. Sarımsak rendesi. Bazen öyle sıkışıyor. Evet. İki diş sarımsağımı rendeledim. Arkadaşlar bugün tavuk patates yapayım dedim. Şöyle fırına süreceğim. Şimdi sosunu hazırlayayım dedim. Şöyle patatesleri de keseyim. Butları güzelce, bagetleri güzelce temizledim. Yıkadım, süzüldüler. Birer de çizik attım. Gözüküyor zaten şuradan. Şimdi bunu ızgara tadında yapacağım arkadaşlar. İlk defa deneyeceğim. Şöyle ilk önce sosunu yapacağım. Sonra aşamalarını göstereceğim. İnşallah güzel olur. Evinizde sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Ben de internette gördüm arkadaşlar ve şok oldum. Cidden şok oldum. Şimdi sos benim her zaman yaptığım sos. Şöyle 1-2 kaşık yoğurt. Az koyuyorum çünkü yanıyor. Şöyle yarım kaşık salça. Sarımsak zaten koydum. Ve kırmızı toz biber. Olmazsa olmaz. Acı olsun diye pul biber koyacağım. Pul biberim de fazla acı değil benim. Birazcık kekik. Dediğim gibi arkadaşlar ben bunu gördüğümde <laughs> internette cidden şaşırdım. Ve neden daha önce aklıma gelmedi diye düşündüm. Şimdi şöyle bir şey oldu. Yağ koymayacağım. Koysam mı? Baget yağlı oluyor. Azıcık yok, dökmeyeceğim yağ. Çünkü dediğim gibi yeterince yağlı oluyor. Şöyle tüm baget zaten kesmedim de. Sadece içerideki yağlarını aldım. İç kısımdaki. Şimdi bunları güzelce böyle bir harmanlayayım. Sosu birbirine bir geçsin.
Ve bunu dinlendireceğim. Yemek saatine az zaman kala fırına gönderirim. Evet arkadaşlar, burayı hazırladım ben. Şimdi fırın tepsisini koydum. Şöyle üzerine yeni kağıt koydum. Esasında bunda yapacaktım. Şu hazırında burayı hazırlamıştım ya. Ama et su bıraktığı için bu kağıdı kullanmayacağım. Temiz yeni koydum. Yani aklınızda bulunsun arkadaşlar. Keşke bunu leğende harmanlayıp bıraksaydım. Her neyse, cümleyi toparlayamadım. Evet. Ay, yemeğim taştı. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar, nasıl gördüydüm ben bunu ya? Böyle, pardon. Şöyle fırın telimizi alıyoruz. Durur mu acaba? Hiç bilmiyorum. Bir de durmazsa, düşerse bak sen. Şöyle duracak. Dur bakalım. Yapacağım. İnşallah durur. Allah'ım ne olur dursun. Şöyle sıralayayım bir. Ay, bir de durmazsa ne yapacağız? Evet. Şöyle. Şu ters oldu. Olsun. Şu da şöyle. Ay, elimi silmem lazım. Hemen silip geleyim. Şurada hazır kağıdım var. Kamerayı hiç kapatmayayım. Bakayım olacak mı? Ay, düşüyor. Ay, olmadı isteğim. Tüh.
Nasıl yapabilirim? Anladınız değil mi arkadaşlar ya? Ben öyle yapacaktım. Onları öyle asacaktım ama şu benim fırın telinin şuraları çok geniş aralı şuraları. Tüh, istediğim olmadı. Ben bir bakayım şuna bir arkadaşlar ya. Evet, zor zahmet yaptım. Nasıl yaptım? Şu baget komple şuradan çıkardım. Şimdi fırında göstereceğim arkadaşlar. İlla bunu yapacağım. Çünkü dediğim gibi çok hoşuma gitti. İlla yapmak istiyorum. Şimdi şu patates de, bakın ne kadar su bıraktı. O yüzden tepsiyi değiştirdim. Şimdi ben bunu bir hazırlayayım. Fırında görüşelim. Evet, yaptım arkadaşlar. Şimdi bundan tavuk parçalarından akacak yağ şu patateslerin üstüne gelecek. Havuç falan olsaydı havucum yoktu, koyamadım. Bakalım nasıl olacak. Böyle koydum, sıraladım. Esasında benim gördüğümde tek şu ayak, pardon, şu ayak uçları var ya, onlar takılıydı ve komple aşağı sarkıyordu. Ama böyle de olur diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz olacak mı diye. Sizlere de bir fikir olsun arkadaşlar. Evet, oluyor. Dediğim gibi tavuğun suları patateslerin üstüne damlıyor. Güzel. Hadi bakalım pişsin. Arkadaşlar bir de şöyle tüm patates koydum içine. Ay evet, tavuklar güzel oldu bakın. Çıtır çıtır oldu. Vallahi çok güzel oldu. Çok beğendim. Artık böyle yaparım hep. Sizlere de tavsiye ederim. Cidden çok güzel oldu. Sizce? Evet arkadaşlar, son durum bu. Et çok güzel pişti. Beğendiniz değil mi çocuklar?
Çok güzel oldu.
Hayır, kamera var diye değil yani. Bak pilav da ne güzel döktü. <laughs> Böyle güzel oldu. Tavsiye ederim arkadaşlar. Ben bir daha yaparsam böyle yapacağım. Etin her yeri pişmiş oluyor. Grill tadında oluyor mu mangal?
Hı.
Aynen. Sizlere afiyet olsun.
Ama küçük tabak oraya koysana.
Verir bana.
Evet arkadaşlar, bizler yemeklerimizi yedik. Tabii ki şimdi toparlayacağız. Izgara güzel oldu ama şimdi bunu teli temizlemesi var, fırını temizlemesi var. Gerçi tepsi koydum ama yine bir fırını silmek istiyorum, içini dışını. Şunu da güzelce bir telleyeyim. Makineye atacağım bunu da. Şöyle kabasını alayım. Bulaşık makinesine koyacağım.
Efendim? Maske mi? Tamam. İbo da dışarı çıktıydı arkadaşlar. Ben buna bir maske verip geleyim. Geliyorum İbo. Her özendiğin şeyi de yapmayacaksın gördüğünü derler ya arkadaşlar. Benimki o hesap oldu. Güzel oldu ama bakın fırınım battı. Birazcık yaktım, biraz ısınsın fırınım. Şey yapacağım. Ay yumuşasın biraz, tellerim onu. Bakalım nasıl olacak. İşte yemek yap, topla, yıka, yerleştir. Allah'ım ya Rabbim. Evet, yumuşaması lazım. Şöyle bir süngeri gezdireyim de. Kalsın. Sonra devam silerim. Şu çıkmıyor arkadaşlar. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. O çıkmıyor. Şimdi şu ocağı da bir sileyim.
Ertesi günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün akşam videomu kapatmamışım. Daha doğrusu çok yoruldum. Bulaşıkları yıkadıktan sonra odama çekildim ve video falan hiç gözüm hiçbir şey görmedi. O yüzden ertesi günden tekrar bir açayım, bir kapanış yapayım dedim sizlere. Ben de böyle burada otururken çamaşır yıkamıştım. Şimdi şunları katlıyorum. Şunların hepsi ütü olacak. Şunlar beyazları katladım. Şurada da siyahlar var. Çoraplar eşleştirilecek. Bir sepet. Ütüm çok var arkadaşlar. Geçen 2 gün önce bir o kadar yaptım, ütüyü kaldırdım dedim. Hepsini biriktirmeyeyim, bir anda yapamıyorum. Şimdi yine aynısı. Oy, makineyi çalıştırmam lazım. Kırmızılar var. Kırmızı çamaşırları ben ayrı yıkıyorum. Çünkü solar diye çekiniyorum. Renk atar diye. Şimdi kırmızıları da çalıştırayım. Hava çok güzel. Şöyle esintisi falan da var. Hemen kurusun diye düşündüm. Bir de arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Dün İbo bana camdan maske istemişti bu videoda. Bu ilacı almaya gitti. İlaç değil, şurup arkadaşlar. Bunu diğer videomda da paylaşmıştım. Bunu yine yeni aldı bana. Ben geçenkini bitirdim.
Bunu bana Ayşe ablam sordu. Emine nereden alıyorsun diye. Arkadaşlar bunu ben veya Ayşe abla söyleyeyim. Bir dakika, çıkaramadım. Tabii ben sol elimle çıkaramadım. Şöyle bir şurup. Bu immün sistemi için arkadaşlar, vücut direnci için, vücut direnci yüksek, düşük olanlar için böyle kullanıyorum. Günde bir kere alıyorum. Ölçü olarak da arkadaşlar işte şununla şöyle doldurmuyorum. Her neyse günlük bir kapak böyle içiyorum. Bana iyi geliyor. Geçen 3-4 gün içmedim ve kendimi böyle bitkin hissettim. Bunu aldığım zaman kendimi daha iyi hissediyorum. Daha dinç hissediyorum. İbo'ya dedim ondan bir al bana. Ayşe ablam da sordu nereden alıyorsun? Bunu ben DM'den alıyoruz ama Rossmann'da, Budni'de her yerde var. Şöyle vitaminler var içinde. Heh, netledi. Şöyle T, C, D bütün vitaminler var arkadaşlar. Hatta şurada bir vitamin daha okumuştum. D3 vesaire. Almanca yazıyor. Şimdi okuyamıyorum ama C vitamini, D vitamini bulunuyor içinde. Ben de çok memnunum. Fiyatı da ya 6 euroydu ya da 7.50 idi. Böyle bu bana bir hafta gidiyor. Böyle içiyorum işte. Bunu da paylaşayım dedim. Aklımdaydı. Yorumlarınıza cevap yazamadığım için buradan cevap vereyim dedim. Ben de burada videomu kapatayım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak istiyorsanız video içeriği hakkında yorum bırakmayı, beğeni tuşuna basmayı, like atmayı, ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.